Dünyada yoktur eşi. Köşesi, nini, köşesi, nini, ciğerimin köşesi. Köprü altı kapkara, susam gel beni ara. Köprü altı kapkara, susam gel beni ara. Kör olasın Suzan Suzi, Suzan Suzi, Suzan Suzi. Ziyaret çarptı bizi. Teşekkür ederim. Bunu senin için hediye yaptım.
Sağ ol.
Bu klibi. Onun için Beni sev, ben de seni severim.
Teşekkürler. Tamam. Ben de seni severim.
Senin abin Kaptandır.
Kaptandır.
Ve Gözne'nin en kral şoförüdür.
En kral şoförüdür.
Evet, sen benim canımsın, ciğerimsin. Haftaya haştırım, biz
<laughs>
Eyvallah.
<laughs>